Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ezgi, Yozgat Bozok Üniversitesi Ebelik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoda ebelik tercih etmeden önce bilmeniz gereken bazı şeyleri söyleyeceğim size. İnşallah bu videodan sonra aklınızda kalan soru işaretlerini de cevaplamış olurum. Ebeliğin sizin için tercih edilebilir bir meslek olup olmadığını ya da neden ebelik tercih etmeniz gerektiğini bu videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. Böyle küçük notlar aldım hatta. Birazcık yazım kötüdür, kusura bakmayın. Çok sorulan ebelik sorularını bu videoda ayrıca sizinle cevaplayacağım. İlk önce ebelik tercih etmeden önce ebeliğin ne olduğunu bir söyleyeyim size. Ebeler doğumda, doğum öncesinde, doğum sonrasında annenin, bebeğin, çocuğun, hatta eşin yanında olan, onu destekleyen, bakım veren kişilerdir. Toplumumuzda ebelerle ilgili çok fazla ön yargı var arkadaşlar. Mesela ben ebelik okuyorum deyince bazıları hmm diyor, bazıları ıy falan diyor. Anlamıyorum neden böyle dediklerini. Ama önemli olan onların ne düşündüğü değil, önemli olan sizin ne düşündüğünüzdür. Ebeler sadece doğum yaptırma yetkisine sahip değildir. Dediğim gibi gebelere bakım verme ya da bebeklerin kıyafetini giydirme, bebeklere aşı yapma, eşlere bilgi verme, daha bir sürü bebeklerin boy kilo takibini yapma gibi bir sürü bizim yetkimiz var. Sadece toplumumuzda doğum yaptırma gibi algı var ama bu gerçek değil tabii ki. Aslında ebelik toplumda çok bilinen bir meslek değil. Yeni yeni gelişen bir meslek. Hastanede e, hemşire zannettiğimiz bazı kişiler aslında ebelik mezunu arkadaşlar. Ebelerin çalışma alanı kadın doğum servisi, polikliniği, ketem, sağlık ocağı gibi yerler. Aynı zamanda hastanede bulunan boş bölümlere de ebeler yerleştirilebiliyor. Ben buna kesinlikle karşıyım arkadaşlar. Ebelerin dahiliye ya da başka bölümlerde çalıştırılması bence hiç güzel bir şey değil. Aynı zamanda hemşirelerin de kadın doğumda çalıştırılması bence hiç güzel bir şey değil. Herkes kendi bölümünde bence çalıştırılması lazım. Ama maalesef ebeler hemşire olarak çalıştırılabiliyor. Ben ilk olarak K P S S puanından bahsetmek istiyorum ebelerin. Çünkü bence en güzel şey bir ebenin atama puanının düşük olması kesinlikle. Çünkü diğer bölümlerin doksan seksenle atanılabiliyorken ebelerin K P S S puanı altmış üç. Yani en son atamayla altmış üç puanla atandılar. Ama şimdi tasarruf çıktı arkadaşlar. Aslında sağlıkta tasarruf olmaz diye düşünüyorum. Çoğu kişi benimle böyle düşünüyor. Ama işte göreceğiz artık. Ben çok altmış üçten yukarıya çıkacağını düşünmüyorum ama çıksa da bence en fazla altmış beş falan olur diye düşünüyorum. Şimdi de bizi hemşirelerden ayıran bazı özellikleri söylemek istiyorum arkadaşlar. Bizim uzmanlık alanımız kadın doğum servisi ya da doğumhaneyken onların uzmanlık alanı daha çok dahiliye servisi oluyor.
Biz doğuma girebiliyoruz. Hemşireler doğuma giremiyor. Biz epizyotomi açabiliyoruz ama hemşireler epizyotomi açamıyor. Ve toplumumuzda çok bilinen bir yanlış var. Ebeliği iki yıllık zannediyorlar. Ama ebelik iki yıllık değil. Ön lisans bölümü değil. Ebelik lisans bölümü, yani dört yıllıktan oluşuyor. Bunu da söylemek istedim. Biraz da eğitimden bahsedeyim. Birinci sınıfta anatomi, fizyoloji, mikrobiyoloji, beslenme, farmakoloji, ebelik esasları gibi dersler alıyoruz. En e, sorunlusu da kesinlikle anatomi arkadaşlar. Herkesin çok zorlandığı, bazılarının kaldığı bir ders anatomi. Çok zor bir şey. Ebelik okumak zor mu diye de sorular geliyor bana. Ebelik okumak kesinlikle zor arkadaşlar. Ama hemşirelik okumak da zor. Aslında sağlık alanları gerçekten zor arkadaşlar. Hemşirelerle genel olarak aynı dersleri alıyoruz. İkinci sınıfa kadar. Onlar da bizim gibi farmakoloji, mikrobiyoloji, beslenme derslerini alıyorlar. Biz mesela ebelik esasları alıyorsak onlar da hemşirelik esasları alıyor. Tek değişik şeyler bunlar yani. İkinci sınıfta biz gebelik üzerine daha çok çalışırken onlar da dahiliye üzerine çalışıyor. İkinci sınıfta dediğim gibi normal gebelik ve riskli gebelik görüyoruz. Üçüncü sınıftan itibaren de doğuma giriyoruz. Ve ikinci sınıf ve üçüncü sınıfın yaz stajı oluyor yazında. Bu yaz stajında mezuniyet kriter defterimiz var arkadaşlar. O mezuniyet kriter defterini doldurmamız lazım. Doldurmazsak eğer mezun olamıyoruz. Bunlardan e, mezun olabilmemiz için yüz gebe takip, kırk normal doğum kriterimiz var. Ve bana çok sorulan sorulardan bir tanesi de staja çıktığımızda para alıyor muyuz? Arkadaşlar okul zamanında yaptığımız stajlar uygulamalı ders olarak geçtiği için para almıyoruz ama yaz stajında para veriyorlar. Bizim yaz stajı otuz iş günü yapılıyor. Yani bu da kırk beş gün gibi bir şey oluyor. otuz iş gününde almamız gereken ücret ya asgari ücret ya da asgari ücretin üçte biri. Her hastaneye göre bu değişiyor. Bazı hastaneler asgari ücret verirken bazı hastaneler asgari ücretin üçte biri kadar maaş veriyor bize. Biraz da normal ebelik maaşlarından bahsedeyim arkadaşlar. Ebelik maaşı yeni atanan ve Temmuz zamıyla birlikte, tabi döner sermayede var içinde, elli elli beş bin T L arası olduğu söyleniliyor. Tabi ben de e, duydum bunu arkadaşlar. Pek emin değilim atanamadığım için daha. Eğer özel sektörde çalışırsak da bu genellikle asgari ücret oluyor arkadaşlar. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de iyi bir üniversitede ebelik mi okumalıyım yoksa kötü bir üniversitede hemşirelik mi okumalıyım? Bu çok kişiden kişiye değişebilir soru arkadaşlar. Yani bana kalırsa ben K P S S atama puanından dolayı olsun ya da bebekleri sevdiğim için olsun iyi bir üniversitede ebelik okumak çok isterdim.
Ama siz hayaliniz hemşirelikse e, kesinlikle kötü bir üniversitede hemşirelik okumanızı, hayallerinizin peşinden gitmenizi öneririm. Videom bu kadardı arkadaşlar. Birazcık kısa bir video oldu ama eminim kafanızda bulunan soru işaretlerini biraz da olsa cevaplamıştır. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa ya da bana soru sormak istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmına yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.